Tamam, tamam anlıyorum. Manyaklık sen de bağımlılık yapmış, bırakamıyorsun. Ama en azından azalt, yavaş yavaş bırak bari.
Ben evi pisletmemiştim canım. Aksine temizledim.
Temizledin ha, temizledin ha. Hadi ya. Demek senin temizlik anlayışın mafyanınkiyle aynı. Evi mahvetmişsin be. Geldim, geldim. Geldim, geldim ya, geldim öf. Buyurun.
İyi günler. Biz özel bir temizlik şirketinden geliyoruz.
Evet, bizi anneniz tuttu. Sizin evi temizleyeceğiz.
İyi, geçin temizleyin bakalım.
Sanıyorum yaptığım sihirlerde bir bozukluk var. Kim bilir, belki de son kullanma tarihi geçmiş sihirlerdir.
Bence senin iyi bir ruh doktoruna ihtiyacın var. Git ruhuna baktır.
Gidiyorum ve bu işin iç yüzünü araştırıp bulacağım.
Yürü, anca gidersin. Deniyor hortlak. Allah. Eyvah.
Aa, su döküldü su.
Ne oluyor?
Kazaya bak kazaya. Tüh.
Hay Allah. Tüh kazaya. Neyse canım, cana geleceğine mala gelsin.
Ay yine elim takıldı. Bu sefer tabaklara takıldı. Onlar da kırıldı ya. Kaza.
Ulan yedim ulan sizi, yedim.
Cillop deterjanlarıyla her şey sakız gibi bembeyaz olur deyip kirli bir hayaleti yıkasak ve beyazlaşsa.
Bakın arkadaşlar, bence cillop deterjanla arabaların bile yıkanabileceği vurgusunu yapmalıyız.
Nasıl yani? Kadının biri arabasının şanzımanı kireçlendi diye söküp tamirciye mi götürsün?
He.
Arkadaşlar, bence her şeyi temizleyen bir cillop adam tipi yaratalım. Ne dersiniz?
Saçmalama. Günaydın arkadaşlar. Ha çöp adam, işte Mazhar çöp adam. Hu ha çöp adam, hey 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 hey. Evet, sabah sabah maymun ettiniz beni he.
<laughs> Geçmiş olsun Mazhar.
Sağ ol.
Dün akşam seni televizyonda gördük. Çöp adam olmuşsun.
Ne yapalım, öyle olduk. Olduk işte, ne yapalım.
Cillop adam çöp adama karşı. <laughs>
Bana bak, kafam bozuk zaten, tepemin tasını attırma. Az önce zaten iki tane herifi pataklayıp pencereden aşağı attım. Seni de şimdi gırtlağa sıkılmış mor adam haline getiririm he.
Evet arkadaşlar, bu cillop temizlik malzemeleri için neler yaptınız? Evet Müfit Bey.
Evet Önder Bey. Şey diyorum ben, şey yapsak, böyle cillop temizlik adamları yapsak ve bunlar hepimizin bildiği çok kirli pis bir yeri temizleseler. Nasıl olur?
Harika. Peki bu kirli ve pis yer neresi olabilir? Hı? Bu da harika.
Gözüm abla, yaptığım sihirler bir süre sonra bozulup tersine dönüyor. Bunun nedeni ne olabilir acaba?
Allah Allah! Neden böyle bir şey oluyor acaba? Hay Allah! Ha yani ben bugüne kadar ne böyle bir şey gördüm ne de duydum vallahi.
Ben de. Aa, yoksa bana yüklediğin sihir kontürlerinde mi bir problem var acaba?
<clears throat> Dediğiniz gibi sihir kontürlerinde bir hata olabilir Ruhsar Hanım. Ne de olsa kontürlü sihir yeni bir şey. Bir takım hatalar olabilir.
Evet, bunları araştırmam lazım.
Üf ya, yani hiçbir suçum olmadan yine Mazhar'la aram açıldı gözüm abla. Lütfen şunu iyice bir araştır.
Araştıracağım canım. Gerekirse bütün dökümleri ortaya çıkartacağım. Tek tek tetkik edeceğim. Ya Birleşmiş Kalpleri. Aa, neydi ya? Ay unuttum, pardon. Ha, aklıma geldi. Yani Birleşmiş Kalpleri Birleştirme Şirketi, buyurun. Buyurun.
Az önce acil serviste tedavi görmekte olan Muhteşem'le konuştum. İşi halletmişler.
Ne yapmışlar?
<laughs> Abim ikisini de camdan aşağı atmış.
Aman aman çok şükür. İlk defa olarak üzerlerine düşen bir işi ellerine yüzlerine bulaştırmadan becerebilmişler yani.
Hayır beyefendi. Şimdi biz iki karısı olanları üçüncü karıyı bulmuyoruz. Bu bir kere bizim prensiplerimize aykırı. Şirket prensiplerimize. Ya hayır, burası kuma bulma şirketi falan değil ya. Burası Birleşmiş Milletler.
Şimdi sıra güzel bir hizmetçi kız bulmaya geldi.
Aa, merhaba, iyi günler.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Aa, hoş buldum.
Size nasıl yardımcı olabilirim?
Aa, ben Doğu blokundan geliyorum, iş arıyorum kendime. Ne iş olsa yaparım, temizlikçilik yaparım, hizmetçilik yaparım. Seve seve yaparım.
Yapmayın Allah aşkına Önder Bey. Zaten cümle aleme rezil oldum. Artık böyle bir olaydan sonra yurt çapında, yavru vatan Kıbrıs'ta ve hatta yurt dışı temsilciliklerimizde bile rezil olurum ya.
Saçmalama oğlum, saçmalama. Bundan güzel bir reklam olamaz. Türkiye'de gündem 45 dakikada bir değişiyor. Hemen unutulursun.
Önder Bey doğru söylüyor kanka. Ya hiçbir şey olmazsa Ozan'la Seren'i bir kavga ettiririz. Sen hemencecik unutulursun. <laughs>
Valide Sultan geldi.
Eyvah, yine bir gelin adayı bulmuş.
Hayırlı işler efendim, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim Menkıbe Hanım efendiciğim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim, çok teşekkür ederim.
Çok güzel gözüküyorsunuz.
Ben de Mazhar'ımın haline üzülüp evdeki temizlik işlerini yapması için ona bir hizmetçi buldum da onu göstermeye geldim.
Aa, merhaba, ben Tatyana.
Tatyana mı? Anne maşallah, şimdi Doğu blokuna mı dadandın?
Evladım ben onu sana al evlen diye getirmedim ki. Senin hizmetçin olacak bu kızcağız ya.
Nasıl hizmetçi ya? 12 dev kadından biri mi bu?
Ne oldu? Mail atabildin mi abime?
Atamadım Firdevs.
Her işime bakacak.
Atsan şaşardım zaten. Ne beceriksiz adamsın sen ya.
Çünkü ben hizmetçi falan dinlemem ben.
Ya tamam tamam vurma be, Allah Allah. Atıyordum tam. Bir virüs geldi benim mailimi ısırıp yiyiverdi ya.
Önder Bey siz alın isterseniz, çok da
Atıyordum.
O zaman ona da ayrı getiririz.
Atma!
Menkıbe hanımefendiciğim, siz hizmetçi dediniz galiba.
Evet efendim, evet öyledir.
Bravo, bravo, harika, harika. Hiç de fena bir fikir değil hanımefendi.
Hangi fikir fena değil Önder Bey?
Mazhar'ın evini cillop adamlar yerine hakiki bir hizmetçinin temizlemesi. Bugünkü reklamlarda gerçekçilik geçerli çünkü.
Ah yaşayın Önder Beyciğim. Çok güzel olur vallahi.
Aman be, saçmalığa bak. Bu kanalda da iç çamaşırı defilesi verilirken altından yazıyla bu yılki hac ücretleri geçiyor. Hangi hacı adayı bunları izliyorsa?
Ben geldim.
Hiç hoş gelmedin canım.
Bak aşkım, sana birçok kereler eşek şakası yaptım. Tamam, kabul ediyorum. Ama yani seni el aleme rezil edecek bir şey niye yapayım ya?
Bilemem. Bu sorunun cevabını ancak psikologlar bilebilir.
Aa, siz yemekte baharat seviyorsunuz.
Aa, aa, bu da nereden çıktı?
O evin hizmetçisi. Ütülü gömlek giymek, temiz bir evde yaşamak, ev yemekleri yemek benim de hakkım.
Aa, siz bana mı dediğinizi anlamadım?
Hoppala, şimdi bir de bu sorun çıktı. Bana bak Tatyana, ben arada bir böyle kendi kendime konuşurum, tamam mı? Sen konuştuklarıma hiç aldırma.
Peki Mazhar Bey.
Tatyana, yemeğe baharat da koyma. Ayrıca ismim Maskar değil, Mazhar.
Emredersin.
<laughs> Vay vay vay, demek hizmetçi yerine eve Natasha almışsın ha?
Onun adı Natasha değil, Tatyana. Öyle sandığın gibi biri de değil. Vücuduyla değil, emeğiyle para kazanıyor. Çok zeki bir kız.
Aa, pardon, siz bana mı cik cik ettiniz?
Hayır Tatyana, öyle kapı çaldı cik cik.
İyi, madem bana inanmıyorsun, ben de gidiyorum o zaman.
İyi canım, anca gidersin.
Merhaba.
Hadi arkadaşlar. Acele edin biraz.
Hoş geldiniz Önder Bey.
Tamam, bir kısmınız mutfağa gidin. Evet. Işıkları kurmaya başlayın arkadaşlar. Tatyana sen de makyajını yap kızım.
Makyaj, makyaj.
Evet, makyaj.
Make up, make up.
Son bir haftanın sihir dökümlerini buldum. Şimdi çıkış alalım. Hah. Aa, bu da ne? Sherlock'un yaptığı sihirler arasında Mazhar'ın evini kirletmek ve pisletmek sihiri de var. Bak görüyor musun? Bunu hemen gidip Ruhsar'a bildirmem lazım.
Nasıl, senaryoyu beğendiniz mi Önder Bey?
Güzel mi efendim?
Çok güzel, elinize sağlık çocuklar.
Müşteriye ne zaman teslim etmemiz gerekiyor?
Önce çekelim, onun kurgusunu yaptıktan sonra ilk etapta o işi yaparız.
Tamam. Eşleme yapacak mıyız efendim?
Eşleme yapacağız tabii.
Ben yapabilir miyim?
Motor!
Stop, stop, stop. Kızım bir çuval inciri mahvettin be.
Önder Bey ben anlamadım nasıl oldu?
Tamam tamam, etrafı toparlayın, tekrar alıyoruz.
Tamamdır, çekime girebiliriz.
Motor!
4, 3, 2, 1, kayıt.
Stop, stop, stop ya! Fedon bile bu kadar tabak kırmadı be! Ya, aptal mıdır nedir bu kız ya? Of!
Ben anlamadım nasıl oldu?
Ay Ruhsar, Ruhsar, işin nasıl olduğu belli oldu canım.
Ne olmuş gözüm abla?
Her şeyi Şerruh yapmış. Bak burada ayrıntılı sihir dökümü var. Oku.
Vay alçak herif vay. Mazhar, Mazhar aşkım. Bak gerçek suçluyu delilleriyle göstereceğim sana.
Delilleriyle mi?
Evet bak. Senin evini dağıtan, pisleten bütün o hain sihirleri Şerruh hadisi yapmış.
Vay adi hortlak. Aşkım kusura bakma ya, ben de sana kızdım ya.
Canım, birbirimizi boş yere üzdük.
Evet, evet.
Göstereceğim ama o Şerruh hadisine gününü.
Göster hayatım, göster. Ne gösteriyorsan göster. Peki bu Tatyana'yı ne yapacağız? Kaldık. Gönderelim mi?
Valla doğrusunu söylemek gerekirse benim kimseden bir korkum yok.
Tamam, üzme kendini, olacak.
Zaten bu ekonomik krizde sihirlerimi harcamak durumunda da kalmayacağım.
Hadi bakalım.
Kalsın bakalım.
Kalsın. Fazla Tatyana göz çıkarmaz nasıl olsa.
Teminkinin aynısını istiyorum. Anlaşıldı mı? Hadi.
Canım, canım, canım.
Sen benim her şeyimsin aşkım, her şeyimsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El